Dur video alayım. Şöyle yapacağım.
Şu yukarıdan düştü değil mi çocuklar?
Bu kapıyı ayaklarıyla açmışlar. Şimdi bunlar kendileri eksi birde oturuyor. Dedeler de bir üst katta, beşinci katta oturuyor.
Aha. Mı çıkıyor?
Beşinci kattan eksi bire iniyorlarmış.
Beşinci kattan eksi 1'e iniyorlar. Dedesi bu apartmanı yapan kişi mi?
Evet.
Müteahhiti buranın. Tam dördüncü katta mı oluyor olay? Nerede oluyor? Yani dördüncü kata geldiğinde asansör duruyor.
Burada işte buradan düşmüş çocuk. Evet, 4 ile 5'in arasında.
Ondan sonra diğer kardeşler şu yukarıdan mı şey yapıyor?
İlk büyük kardeşi inmiş, zıplamış buraya.
Hı.
İkinci ölen kızı da burada kucağından indirirken mi düşürdü artık, yoksa kendi buraya indikten sonra mı düştü onu bilmiyoruz.
Üç kardeşti değil mi asansör?
Bilemem. Üç kardeş.
Ortanca ineceği sırada ayağa kayıp boşluğa düşüyor.
İşte bilmiyoruz, orası bize karanlık. Ayağım kaydı.
Hmm.
Yoksa büyük kardeşi Damla.
İsmi neydi çocuğun? Damla. Diğer çocukları komşular mı kurtardı?
Bizim hanım kurtarmış. Diğer çocuk da buradan sallamış. Burada ayakları sallanıyormuş. Sesi bizim hanım çıkmış.
Hı hı.
O tutmuş. Yoksa o da gidecek Allah korusun.
Allah korusun. Yani asansörde peki sık sık böyle şey duruyor mu?
Yok, hiçbir problem olmuyordu işte. Yani buradan artık iki kişi de teyzeler var. Onlar da küçük. Onlar da 8-9 emsaller.
Hı hı.
Artık onlar mı şey yaptı bilmiyoruz.